Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da Squid Game oynuyoruz.
Evet, Squid Game daha doğrusu.
Squid Game daha doğru.
Cem, Squid Game değil, Squid Game.
Ha, Erdem Game. Tamam.
Oo.
Kanka ben yatağımı buldum abla abla. Ha ben adamları iteceğim. Allah sana. Allah sana. Açın lan kapıyı göpecekler. Bu ne oğlum?
Bok bok sobora otomobil boyla.
Oğlum adam frontman kostümünü giy. Ne diyor oğlum?
Ben bunu yemem. Ben bunu.
Ay bilmiyorduk yemin et.
Sen bu arada sen kazanamazsın.
Bak bu. Hem de sağ. Oy. O paralar benim lan, susun lan. Doğrusu içinde para yok ki şu an.
Ben para yok. Hı.
Allah seni ittireceğim lan. Ne diyor oğlum? Aa bizim mikrofon hala açık. <laughs> O neydi oğlum? Gördün mü?
Neyse sen.
Oy.
Bir oyun ben oynayacağım, bir oyuncu.
He. Bir oy frontman'e bak. Lan çık da frontman'i görsün görsele.
Beni gör.
Erdem kanka şimdi tekten red light green light eğleniyormuşum.
Oğlum bu arada bir kere evlenirsen süre dolana kadar yapabiliyorsun Cem.
Evet biliyorum.
Ama bazı kişiler seni alıp kucağına atabilir.
Götürebilir. Ya da dirilebilir.
Şu konsolun güzelliğine bakın. C.
Lan beni itti adam.
Cem mal mısın ya? Aha adam seni kurtardı.
Uy. Dur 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 Cem. Adamı ittirdim.
Cem. Uyuyorsun Cem.
Vur. Oha lan.
Dur.
Oha sen nasıl tam yapabiliyorsun lan? Ah!
Oh. Dur. Ben.
Oğlum gitme, ölürsün.
Yeah! Ben bitirdim.
O zaman şimdi ver bana.
Cem daha yapmayacağız. Cem bizi itebilir.
İtemez oğlum, itemiyor orada.
İtebiliyor. Beni itmişti.
Hayır. Adamı it lan yiyorsa.
Ne?
İt lan adamı.
Bak gitti. Bak gitti. İteyim mi lan?
Kanka sonda ittirmek daha iyi. <laughs>
Bak adam geliyor Cem. İttirecek mi?
İttir lan onu.
Oğlum arkadaş olsana benimle. Dur. Fotoğrafı çektim. Öpüşün. Öp. Cem herkes adam gibi giyinmiş. Biz böyle giyinmişiz.
Oğlum böyle giymek daha iyi.
Kazandık. Eşek.
Normal şey.
Kim lan?
Oylama yaptıracağım.
Before we proceed to the next game, we'll begin a vote to stop the game.
Ben ayrı basacağım. Neye basalım Cem?
Hayır çıkacak. Çıkacak. Heh.
Ben oyunu durdura bastım. Cem.
Baksana yüzü kaç kişi yapmış. Bak.
O adamın orada ne işi var? Yemek verin lan bana.
Oyna oyna.
Ben en üst kata gideceğim.
Abi birkaç kez alsana.
Boş ver. Ben suyla doyarım.
Şey olacak.
Tamam ben burada uyuyacağım.
Işık sönecek galiba.
Ne? Cem mal mısın kanka?
Işık sönecek.
Hepsini dökmüşsün.
Ah.
Ben burada çok kötüyüm.
Ben oynayayım.
Ben de iki oyun oynayayım.
Ben bir dahakinde oyna.
Burada çok iyi.
<laughs> Burada gömeyim. Hadi daha güzel oyna.
Aferin geç. Lan. Oğlum hayır.
Ne yapacağım lan? Buldum. Kareye bas.
Evet öyle yapıyorum. Hayır.
C bas.
Hayır.
Ver ya.
Hayır.
Ya ver.
Hayır. Ya. Ya.
Yaptım. Aa, bunu ben çok istiyorum.
Ver ver ver.
Bir. İki. Koş. Ya Cem orada. Parkur yap.
Lan.
Ya. Çık. Ya.
Normal yapacağım. Oh. Oh. Son oyun, son oyun.
Ya vursana.
Çok zor oldu bu.
Ver.
Hayır. Kareye basacağım. Hayır. Hayır. Yes. Hadi.
Koş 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 koş.
Hayır.
Ya çok az kaldı. Senin yüzünden Cem ya.
Hayır. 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 Allah. En başta.
Cem öldük ya.
Şuraya baksana Erdem.
Aa artık.
Erdem şuraya bak.
Cem. Cem.
Elimi kırdım. Oğlum o çok iyi görünmüyor mu?
Cem. Arkadaşlar. Cem ne yaptı? Cem.
Elim çarptı.
Üç. Cem ne yaptı? Sen söyleneceksin.
Ben söylemeye gidiyorum. Neyse elimi de yiyeyim. <laughs> Anne.
Please use the machine in front of you to pick your role.
Yok yok, biz yaparız, biz yaparız. Yok yok, biz yaparız.
Players on the other team with dodgeball.
Neyse.
The best players at the end will be eliminated.
Aa, bu yeni oyun bak. Yakan toplara değersen elenirsin.
Hayır, elektrik yok.
Oğlum bu oyun çok güzelmiş ya.
Sen de mi oynuyorsun?
Elektrik hastanede
Sen de mi oynuyorsun?
En güzel bu çıkarıyor çünkü. İnanmıyorum. Bunların yerde ne işi var ama ya?
Anne başka yiyecek yer yok.
Poyraz'cığım ama yani gerçekten ha. Ya bu şey mi? Kaldırın onları.
Evet boyu.
Kaldırın onları.
Ha?
Bunu da kaldırın.
Cem'in yüzünden. Aha oluyor.
Dur Erdemciğim, dur dur.
Aha oluyor.
Bir çık şöyle üstüne basın.
Aha oluyor.
Oğlum şekerli bu şekerli. Şunu da kaldırır mısın lütfen?
Karıncalar evimize baskın atacak.
Güzelce götür. Hayır böyle tut. Öyle değil. Şunu bırak. Götür onu yerine koy yavaşça.
Bravo Cemciğim. Aferin Cemciğim.
Aferin bana Cemciğim.
Ya var ya.
Üstünüz ıslandı mı? Bir şey olmaz Yasemin ya.
Yok.
Koy zaten gözükmezdi.
Evet.
Ben orayı
Cem Poyraz adamın dibidir.
Aa anne çok iyi görünüyordu ha. Erdem.
Oha lan.
Erdemciğim süpürgeyi getirir misin?
Bir de Erdem içiyordu.
Yeni şey güzel işte.
Arkadaşlar sonu Cem'in yüzünden döküldü.
Ama arkadaşlar videomuz bitmedi.
Evet süpürgemiz. Videomuz niye bitsin? Ama Cem'in halı işi bitti. Cem'in hayatı bitti ama video bitmedi.
Video kaç saniye olmuş? Kaç dakika olmuş baksana.
11.40.
Oğlum hala az olmuş ya.
Oha! Oha ne ara öyle oldu?
Kimi arıyorsun?
Cem'le bir şey yapıyoruz. Cem gel.
Yo yakışıklı. Oy, ama çok... Anne o nasıl yok oldu?
Şunu şeyle Erdem alır mısın yerden?
Erdem'le metal küpü.
Cem alsana.
Erdem'le metal küpü.
Bırak Yasemin yeter.
Sağlık.
Hadi.
Ama ne güzel şeyi temizliyor çünkü. Evi temizliyor.
Mesela kendi odasındaki halıya kova döküldü, sildi.
Bu Costa'nın halısının şeyleri var ya. Çıkartmadın. Buraya basmayın, tamam mı? Çorabınız ıslanır.
Erdem hatırlıyorum, kaykay üstünde şılap diye yere yatmış. Şey suya.
Bırak anneciğim, tamam yeter. Alacaksın.
Anne sen Erdem'in eşofmanını getirdin mi?
İlk hali son hali.
Ha anne, sen Erdem'in eşofmanını getirdin mi?
Getirdim tabii ki de.
Mis pırıl pırıl. Uy ayağım.
Kesin iyi ki de basmayın dedim.
Hadi gel Cem.
Tamam oyun baş.
Hadi PlayStation alıyorum.
Niye?
Bir şey diyeceğim. Üç tane kol var.
Arkadaşımla oynayacağım.
Üçünüz birlikte.
Arkadaşımla oynayacağım.
Tamam gel Cem.
Üçünüz birlikte oynayın işte.
Arkadaşımla oynayacağım.
Cem maalesef.
Kulaklığını alabilir miyim ben?
Maalesef open the door.
Çantanın içinde.
Open the door. What is this?
Hemen geliyorum.
Open the door.
Shall we? Bora. Bora mıdır?
E biz ne oynayacağız?
Bora mıdır? Cem midir? Ahmet midir? Soğuk kahva mıdır?
Mehmet mi? Soğuk kalkmam.
Acaba?
Arkadaşlar videomuz devam ediyor.
Evet ama kapıyı kapat. Nasıl oldu lan?
Hadi Erdem şeyini göster, kartlarını. Belki sana kart verirler.
Cristiano Ronaldo parfüm.
Arkadaşlar bana böyle şey.
Ama sen de bana vereceksin. Cem kapıyı kapat ne anlamına?
Kapatmamak anlamına geliyor.
Yani seni döveyim. Uy. Yarın maçım var. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu kapatıp Squid Game videosu çekebiliriz. İkinci sezon birinci bölüm.
Hayır.
Niye Cem?
Hayır.
Cem evet.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
O zaman kapanış. Açılışı sen yaptın, kapanışını da sen.
Arkadaşlar video kapanmıyor.
Hatta Cem ikinci sezonda yüzlerimizi de gösterin fotoğraf. Hadi bay bay.